Evet merhaba. Biz yine Bergama Dersi'yiz. Doktor Başkan'ın çöplüğündeyiz. Biz buraya defalarca geldik. Yine aynı şekilde hiçbir değişiklik olmamış. Yalnız belediye başkanı bir proje yapmış. Yani yüz yılın projesi. Yani burada yüzlerce kamyon moloz varken bunları toplamak yerine sadece yola bir barikat yapmış. Kamyonlarla çöpü oraya dökmüş. Demiş ki buraya kamyon moloz dökmesinler. İyi de başkan bu içerideki binlerce kamyon ne olacak? E bir de burada bak hala başkanın aday adayken bir afişleri duruyor. Ya başkan Allah aşkına hiç mi utanma yok ya? Hiç mi bir tane müdürün, amirin, görevlinin hiç mi yok ya? Ya bunları temizleyemiyorlar mı? Bunu topluyorlar. Bak başkan Bergama işsiz kalmayacakmış Bergama'da. Bak bir de burada bu var bakın. Bakın. Bergama turistik cazibe merkezi olacakmış. Ya Allah aşkına başkan sen önce bir ilçendeki çöpünü topla. Ondan sonra cazibe merkezi yap ya. Ya gerçekten bu utanç verici durum ya. Eğer ki bak aday adaylığı afişlerin bunlar burada duruyorsa ya sen hiçbir şey yapmıyorsun demektir başkan ya. Gerçekten başkan şunlara bir bak. Bir tane personeli gönder, bir tane görevlini gönder, zabıtanı gönder, özel kalemini gönder, sekreterini gönder. Gel bunları toplat buradan başkan ya. Valla biz bunları görünce utanıyoruz ya. Bir yıldır bunlar duruyor. Ah yine duruyor burada. Bak attım başkan.